Kesilen çınarlar meselesi benim çok kullandığım bir yol. Aslında onun için aşağı yukarı hani, yıllardır biliyorum o yolu. Zaman zaman orada çınar ağaçlarının bazıları kesiliyor hakikaten. Fakat niye kesiliyor, ne oluyor falan bunu yetkilisine soracağım. Profesör Doktor Yasin Çağatay Seçkin. Şimdi Yasin Bey, önce sizin bir İBB'deki görevinizi öğrenelim. Tam olarak ne yapıyorsunuz ve niye kestiniz bu çınarları?
Merhabalar. Park, Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı görevini yürütüyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Neden kesiyoruz? Daha doğrusu neden dönüştürüyoruz? Ağaçlarımız 2007 yılından beri bir hastalıkla mücadele ediyor. Bu hastalığın net bir tanımını yapmak gerekirse çınar kanseri ve çınar kanserinin tedavi süreci yok. Tespit edildiği anda alandan uzaklaştırılması gerekiyor. Çünkü bulaşıcı bir...
Niye olmuş bu? Niye olmuş?
Tahminler şu şekilde, 2000'li yıllardaki ithalatlar sırasında, bitki ithalatı sırasında hastalığın ülkemize ithalat yoluyla girdiği tahmin ediliyor. Çünkü hastalığın geçmişine bakıldığı zaman 30'lu yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde tespit ediliyor, hala mücadelesi sürüyor. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nı takip eden yıllarda Amerika ile Avrupa'nın yakınlaşması ve ithalat dolayısıyla oraya sıçrıyor. Daha sonra da işte 2000'li yıllarda da bizim ithalatımızla bize geldiği tahmin ediliyor. Oradaki ağaç dönüşümleri sırasında da sadece o sebepten değil başka sebeplerden de ağaçları kaybedebiliyoruz biliyorsunuz. Dönüşümleri sırasında da muhtemelen bir hastalıklı ağaçtan o mantar diğer ağaçlara sıçrıyor.
Bakın bir eleştiri var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi halkla ilişkileri yine beceremedi. Bu ağaçlar kesilmeden önce önünde basın toplantısı yapılsaydı, durum anlatılsaydı diyorlar.
Aslında İstanbul Büyükşehir Belediyesi her seferinde bunu bir şekilde haberleştiriyor. Bunda da bildiğim kadarıyla 4 Mart tarihinde kesilmeden önce bir yayın yaptılar. İstanbul İBB TV aracılığıyla bir haber yaptılar. Daha önce de yapıldı. Aslında hatırlarsanız 112 ağaçtan bahsediliyor ya devamlı. Aslında 112 ağaç yok. Şu anda 39 ağacın dönüşümü söz konusu. 112 daha önceki kesimlerle beraber, onun hikayesini anlatırım size. Daha önce de mesela bu bilgilendirme yapıldı. Geçen yıl ciddi bir dönüşüm gerçekleştirildi. 73 ağacın yerine 73 ağaç dikildiği gibi daha önceden boş kalan yerler de tamamlanarak 79 dikim yapıldı mesela. Bu da bilgilendirildi kamuoyunu. Fakat işte herkese demek ki ulaşmak mümkün olmuyor.
Peki bu çınar ağacı hani uzun ömürlü ve yüksek ağaçlar ya. Şimdi siz yenisini dikiyorsunuz, yeni küçük ağaç mı dikiyorsunuz?
Evet, evet.
Büyük çınar.
Yani şöyle, büyük çınar dikmek çok kolay değil.
Neden? Birincisi tekrar hastalıklı bir çınarı oraya getirmemek lazım. Sağlıklı bir çınar dikmemiz lazım ve adaptasyon sürecine uygun olabilmesi için hocalarımızın, yani akademisyenlerin, bu konuda çalışan uzmanlardan bahsediyorum. Onların tavsiyesi doğrultusunda dünya literatüründe de aynı şekilde 20-30 santim, 30-40 santim çevre çapına sahip çınarlar dikiyoruz. Bunlar zamanla büyüyecekler. Hikayenin aslına varacak olursak esasında dünyada şöyle bir durum var. Biz de aynı literatürü takip ediyoruz. Normalde bu çınar kanserine yakalanan yerlerde mümkün olduğu kadar tür değişikliği öneriliyor. Biz de İnönü Stadı'nın karşısında kileri diş budakla değiştirdik. Yıldız korusuna girenleri ıhlamurla değiştirdik. Ama ana akstaki çınar dokusunu bozmak istemediğimiz için hocalarımıza gittik, dedik ki ya biz bu çınarı değiştirmek istemiyoruz.
Hı.
Yoksa bize tavsiye çınarı tamamen oradan kaldırmamız yönünde. Ne yapabiliriz? Onlar da dediler ki şöyle bir çalışma var. Lütfen 2 metre şeyi sökelim ağacı. Söktükten sonra 2 metre 2 metre genişliğinde, 2 metre derinliğinde bir kazı yapalım ve alanı 6 ay boyunca havalandıralım. Havalandırdığımız zaman mantarın orada yetişemeyeceğini ve alanın temizleneceğini düşünüyorlar. Hipotez bu şekilde. Onun üzerinden de dediler 6 ay sonra sağlıklı bireyi getirip alana yerleştirelim ve ümit edelim ki tekrar o çevreden mantar hastalığı onlara bulaşmasın. Bu şekilde biz çınar dokusunu orada koruyabilelim. Bu iyi niyetli bilimsel bir çalışma.
Hı.
Dünyada da örnekleri var. Bu şekilde bir süreç takip ediyoruz şu anda.
Şöyle bir Irmak Kuday sormuş. Kesilen çınarların bulunduğu yere yeni dikilen çınara mantar bulaşıyor mu?
İşte, ifade ettiğim konu o zaten.
Hıı.
Normalde tür değişikliği öneriliyor. Mantarın alanda olması sebebiyle. Fakat biz burada işte 6 aylık o süre boş bırakmamızın sebebi o. Bunu yaptık 73 ağaçta. 6 ay dinlendirdik alanı, dinlendirdikten sonra yeni türleri diktik. Buradaki akademisyenlerin, konunun uzmanı olan öğretim üyelerinin beklentisi şu: mantarın uzaklaşmış olma ihtimaliyle en azından biz elimizden geleni yaptık çınarları devam ettirebilmek için. Ama bir örnek vermek isterim, çok güncel olduğu için. Avrupa'da ve Amerika'da var demiştim. Toulouse kentinde araştırılırsa çok bir araştırmayla bulunacaktır. Canal du Midi'nin çevresinde 42 bin tane çınar var. Bu 42 bin çınar 2006'dan beri düzenli bir şekilde kesiliyor. Çünkü hepsi kanser hastalığına yakalanmış durumdalar. Oradan oraya, oradan oraya yayılıyor. Şu ana kadar 30 bine yakın, en son 2020'de 28 bindi. 2 bin daha kestiler yaklaşık olarak. 30 bin çınar ağacını kesmek zorunda kaldılar. Ve tahminleri şu bilim adamlarının, mücadele ediyoruz ama muhtemelen 2030 yılına kadar hepsi kesilecek ve bütün ağaçları dönüştüreceğiz.
Yani bizim buradaki bütün hikayemiz şu, tarihten gelen bu dokuyu nasıl koruyabilirizin araştırması içerisindeyiz. Onun için de bu tepkileri şaşkınlıkla izliyoruz aslında.
Anladım. Peki bu ne oluyor mesela bu ağaçlar ölünce devrilme tehlikesi falan mı var? Onun için
Tabii ki var, tabii ki var, tabii ki var. Ama kesilmesin...
Peki şey mi, bakımsızlıktan olabilir mi? Bakılmadığı için, kökleri hava almadığı için bundan dolayı
Hayır, öyle bir Hayır, hayır, hiç öyle bir şey yok. Yani birçok başka sebepler kent ağaçları için söz konusu olabilir. İstanbul'da kent ağaçlarının sağlığı ile ilgili başka araştırmalar söz konusu olabilir ama buradaki durum şu. Bir çınar kanserine yakalandığı anda zaten hocalarımız var biliyorsunuz. Hatta daha önceki yayınlar izlenirse bunlarla ilgili 2015'te 2016'da televizyona verilmiş demeçler var. Yakalandığı anda bizim hemen müdahale etmemiz gerekiyor. Aslında süreçler uzuyor Nevşin Hanım. Şimdi şöyle bir durum var. 2007'de ilk kesim başlıyor. 2013'e kadar 56 ağaç kesiliyor. 2013 ile 2018 arası alana müdahale edilmiyor. Çeşitli sebeplerle edilemiyor. 2018'in Eylül ayında, 2018 yılının Eylül ayında İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir alanda tespit yapıyor ve çok sayıda çınar ağacının hastalandığını görüyor ve hızla kurula müracaat ediyor. Çünkü neden? Birincisi bulaşıcılık faktörü hızla yayılıyor. İkincisi de kurudukları için insanların üzerine devrilme tehlikesi var. Burası da İBB'nin sorumluluğunda alan. Yani herhangi bir devrilme ya da başka bir şey olduğu zaman bütün sorumluluk İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Müdahalelerini yapmalarını istiyorlar. 2018'deki başvuru 2020 yılında neticelendiriliyor. Bu 2020 yılındaki o 73 ağaç, yani bu 112'nin 73'ü esasında 2018 yılında yapılan tespitler ve başvurunun neticesinde. Yani bunlar bir süreç. Bu herhangi bir dönemde yapılmış bir işlem değil. O nedenle tabii ki yıkılma tehlikesi oluşuyor. Çünkü ağaç bir müddet sonra hastalandıktan sonra kurumaya başlıyor. Böcekler geliyor, sekonder tehlikeler oluşmaya başlıyor ve bu şekilde tabii ki yıkılmalar meydana geliyor. Ama esas kesim nedenimiz hastalığın görüldüğü anda müdahale edilmesi gerekiyor. Hatta kurul süreçleri bunu uzattığı için o sırada başka ağaçlarda hastalanıyor.
Hımm. Anladım. Peki, çok teşekkürler. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan demiş ki bu iş CHP'yi bitirir demiş bu ağaç <unintelligible>
Vallahi ben bilim insanıyım. Bir de söylediğim gibi bir görevi yerine getiriyorum.
Devrilir mi?
Ben doğruları söylemekle mükellefim.
Peki. Tamam. Çok teşekkür. Şunu da sorayım, bir izleyicimize Gürhan Çiftçi. İşte bu yüzden yurt dışından bitki getirmek tehlikelidir. Avustralya'da havalimanında çantanızdaki meyveye bile el koyup imha ediyorlar diyor. Bu öyle bir şey mi? Yani yurt dışından çok mu böyle kısıtlamak lazım bitki ithalatını?
Yani esasında bakanlığımızın uzun yıllardır bu konuda çalışması var biliyorsunuz. Bu kontrolde geliyor. İthalin bir karantina süresi var. Herhalde o dönemde getirilen ithal ağaçlarda bir atlama oldu ya da bu hastalık tanınmadığı için teşhis edilemedi girerken. Öyle bir talihsizlik oldu diye düşünüyorum. Tespitinden sonra bu konuya dikkat etmiş arkadaşlarımız.
Peki. Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, çınar meselesi de merak edenler için böyle arkadaşlar. Yani sen hani niye kafayı bununla bozdunuz kardeşim diyecek olursanız, şimdi bugün bir pek çoğunuz bakmıyorsunuz muhtemelen, tabii niye bakasınız ama hükümete yakın kanalları açıp baktığınız zaman sabahtan akşama bu meseleyi ele alıyorlar. Yani işte çınarlar kesildi, CHP ağaç düşmanı, AK Parti yapsa öyle olurdu falan diye. Neymiş bu iş diye özellikle ben de onu ele almak istedim. Hatta bak 2011 yılında değil mi galiba bu NTV'nin yapmış olduğu bir haber. Kısaca onu bir getireyim ekranlarınıza.
İstanbul'un asırlık çınarlarının bazıları çok hasta. Ağaçların bir bölümü cins mantar sonucu oluşan doku bozukluğu hastalığının pençesinde. Hastalığın diğer ağaçlara yayılma riski de var. Bu nedenle Büyükşehir Belediyesi hastalıklı çınarları kesmeye başladı.
İstanbul'un asırlık çınarları tehdit altında. Nedeni ise yurt dışından geldiği tahmin edilen bir cins mantarın oluşturduğu doku bozukluğu hastalığı.
Görmüş olduğumuz ağaçların hepsi doku bozuklaşması dediğimiz bir ksilem hastalığıyla karşı karşıya. Bu bölgede ve Taksim'de bu hastalık iyice yaygınlaşmaya başlamış. Önlem alınmadığı takdirde İstanbul'un bütün çınarları, özellikle yaralanmış olan bütün çınarlar tehlike altında.
Uzmanlara göre
Evet, vakti zamanında böyle de haberi yapılmış işte o zamanlar ta NTV zamanında. Dolara bak, dolar 1.41, evet. Aynen öyle. Güzel dikkat ettiniz hakikaten. Düşünün yani oradan pay biçin işte kaç yılı. Da Gezi öncesi yani 2011 yılında yapılmış olan bir şey. Dolar 1.41 ya nereden nereye?